Kadir Başkanımız yaklaşık 7 yıldır Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı. Ben de 5 yıla yakın, 5,5 yıldır daha doğrusu Tekirdağ Milletvekiliyim. Kendisiyle pek çok kereler bu konuları biz istişare ettik. Bu konuda Tekirdağ yatırım yapılmasıyla ilgili biz parti ayrımı yapılmaksızın her yerel yönetimimize, her belediyemize aynı eşit uzak mesafedeyiz. Dolayısıyla bu konuda biz her zaman şunu söylüyoruz. Sadece AK Partili belediyelerin değil, CHP'li veya varsa diğer partili belediyelerin de aynı şekilde milletvekiliyiz. Yeter ki Tekirdağ'da yaşayan 1 milyon 100 bin insanımıza hizmet olsun. Biz Tekirdağ'ı seviyoruz, Allah için seviyoruz. Tekirdağlı kardeşlerimizi, burada yaşayan 1 milyon 100 bin hemşerimizi seviyoruz. Dolayısıyla bu kente hizmet eden herkesin alnından öpmeye de hazırız. Ve bu konularla ilgili kendisiyle biz defalarca daha önce görüştüğümüzde proje hazırlayın. Bu projeler karşısında da bizler tabii ki sizi alırız, götürürüz, bakanlarımızla görüştürürüz. Bu sözümüz her zaman sabit. Yine aynı şekilde tekrar ediyoruz. Ancak bugüne kadar Sayın Belediye Başkanımız Kadir Albayrak herhangi bir şekilde bir proje hazırlayıp da bizim önümüze koymuş değil. 7 yıl oldu bakın. Şimdi bizler ciddi devlet adamlarıyız. Devlet nasıl işler? Projeyle işler. Öteki türlü kahve sohbeti gibi biz işte şu proje yapacağız, bu projeyi yaptık, edeceğiz demekle belediye yönetimi, devlet yönetimi olmuyor. Biz karşımızda ciddi bir proje göremediğimiz için bakanlarımıza bunu sunabilme fırsatımız olmadı Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi ile ilgili. Ve bugüne kadar incelediğimizde yaklaşık olarak 7 yıl boyunca 7,5 milyar TL'lik bir bütçeleri oldu Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin sadece. Ancak eser siyaseti açısından baktığımız zaman hem Çerkezköy'ümüzde hem diğer ilçelerimizde ben önemli, geleceğe matuf, Tekirdağ'ı heyecanlandıran vizyoner projeler göremiyorum. Dolayısıyla bu konuda biz de Sayın Kadir Albayrak'a buradan bir çağrı yapmış olalım sizler aracılığıyla. Çerkezköy'ümüz, Kapaklımız, Çorlu'muz ve diğer tüm ilçelerimiz büyük bir heyecan içerisinde Tekirdağ Büyükşehir Belediye'mizin yapacağı büyük hizmetleri beklemekte. Ancak bekleye bekleye de bir hal olduk. Artık beklemek istemiyoruz, yatırım istiyoruz. Bu anlamda da devletimizin, hükümetimizin Tekirdağ yapmış olduğu büyük hizmetlere Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin de yakışır şekilde hizmet etmesi, ayak uydurması lazım. Bu konuda inşallah diyelim, temennimiz bu. Kendileri de bu sözümüze kulak verirler ve Tekirdağ'ımıza, Çerkezköy'ümüze eser bırakabilecek şeyler yaparlar. Bakın Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin hala hizmet binası yok. 7 yıl boyunca kendilerinin çalışacağı hizmet binasını bitiremeyenlerden Tekirdağ'ımıza büyük şeyler beklememek gerekir diye düşünüyorum. Aslan yattığı yerden belli olur. Bugüne kadar çoktan yapılmış olması gerekirken her geçen gün maliyetler artarak milletimizin vergileriyle toplanan Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin gelirlerini heba etmek anlamına gelen bu zaman kaybına bir an önce son vermeleri lazım. Onun dışında yine köylümüzün beklediği, kırsal mahallelerin beklediği sulama hizmetleri var. Sulama hizmetleriyle ilgili herhangi bir yatırım göremiyoruz.
Yine buradaki bölgedeki yaşayan insanlarımızın, gençlerin beklemiş olduğu çok farklı hizmetler var. Bunların neredeyse hiçbirisini göremiyoruz. Umarım bundan sonra daha farklı bir Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi olur. Bizler başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere meclis başkanımız, vekiller ve bu anlamda kendisine yardımcı olabilecek herkes, bakanlarımız dahil olmak üzere hazırlayacakları projelere destek verme sözünü veriyoruz. Bu anlamda herhangi bir sıkıntı yok. Çerkezköy'ümüzde inşallah vatandaşlarımızla da bir arada olacağımız, sorunları genel olarak görüşüp çözüm yollarını arayacağımız ve iktidarımızın, Cumhurbaşkanımızın, bakanlarımızın gücünü Trakya'mıza, Tekirdağ'ımıza daha çok nasıl kazandırabiliriz arayacağımız bir çalışma ziyareti oldu bugünkü ziyaretimiz. Tabii çok da güzel, bizim için de sürpriz olan, bugün partimize yeni üye olacak olan gençlerimizle beraber buluşmak da bize ayrı bir heyecan ve mutluluk verdi. Biliyorsunuz ki AK Parti dünyadaki en büyük siyasi hareket. Bu konuda da Allah'a şükürler olsun ki 2020 yılı içerisinde yapılan çalışmalarla birlikte artık sayımız 11 milyon 500 binlere yaklaştı. Bundan sonra yapılacak olan ilk seçimde Tekirdağ'ımızı 8 milletvekili temsil edecek. Biz tabii ki hepsini istiyoruz AK Parti olarak, tüm milletvekillerimize talibiz. Ama en azından 8'in 5'ini alabilmek kudretine de sahip olduğumuzu buradan ben sizlere hatırlatmak istiyorum. 2011 yılından beri siyasetin içinde olan bir kardeşiniz olarak bu konuda AK Parti siyasetinin yükselişini gözlerimizle şahit olduk, kulaklarımızla duyduk.
Uğur, Başkanım.
Şöyle gömleğini takacağım.
Başkanım, şöyle alayım.
Hadi bakalım. Geleceğiz değil mi?